Merhaba, ben Doktor Uğur Boylu, üroloji uzmanıyım. Robotik cerrahi ile ürolojik kanserlerin tedavisi konusunda uzmanım. Size robotik R P L N D ameliyatından bahsetmek isterim. Testis tümöründe hastanın testisleri ameliyat ile vücuttan uzaklaştırıldıktan sonra evre ikide karın içerisinde bazen lenf nodlarının tutulumu olduğu görülür. Görüntüleme yöntemleriyle tespit edilen bu lenf nodu büyüklüğünde genellikle medikal onkoloji tarafından kemoterapi ilaçları verilir. Kemoterapi ile küçülmeyen bu kitlelerin kalması durumunda bu kitlelerin vücuttan uzaklaştırılması için R P L N D dediğimiz retroperitoneal lenf nodu diseksiyonu ameliyatı uygulanır. Bu lenf nodları kasıktan böbrek seviyesine kadar uzunlamasına bir aksta geniş bir alanda bulunabileceği için açık ameliyatlarda çok büyük insizyon yapmak gerekir. Bu insizyonlar son zamanlarda kurtulmak için robotik cerrahi kullanıyoruz. Karın bölgesine yerleştirdiğimiz dört veya beş adet portla robotik olarak karın içine girdikten sonra kasıktan böbrek bölgesine kadar olan her alana hemen hemen ulaşabilir ve robotik yolla çıkartabilir olduk. Robotik cerrahideki tecrübemiz geliştikçe açık cerrahide gördüğümüz komplikasyonlar ve yan etkiler bu ameliyatlarda olmadığı, daha az kanama ve daha az hastanede kalışla hastaları taburcu edebilir hale geldik.